Fuarı beğendiniz mi efendim? Nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Neler söylemek istersiniz?
Herkesi bekleriz fuara Ankara'da. Ankara'da böyle bir fuar olması gayet güzel. Her türlü tekneyi burada bulabiliyorsunuz.
Geçen yıl gelmiş miydiniz? İlk defa mı geliyorsunuz?
Geçen yıl ziyarete geldim. Bu yıl katılımcıyız fuarda.
Güzel. Standınız nerede?
Hemen girişte solda Kaftanoğlu standı.
Hemen firma hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Merhaba, firmamız Ankara'da. Ankaralıyız. 30 yılı geçkindir marin sektöründe ve dalış malzemeleriyle ilgili.
Yeriniz nerede Ankara'da?
Ankara'da Bülbülderesi Caddesi'nde, evet, Esat tarafında mağazamız var.
Çankaya tarafında.
Vedat Dalokay Caddesi'nde de tekneleri sergilediğimiz showroom'umuz var.
Showroom'unuz var. Güzel. Hemen anlatalım. Ankara'da en çok hangi ürün satılıyor? Size sormak lazım, biliyorsunuzdur artık.
Ankara'da bu polietilen Vali markamız Hollanda'dan ithal ettiğimiz marka. Bunlar satılıyor.
Güzel. Ne kadar bunun fiyatı?
Bu büyük satılan bir şey. Bu motor versiyonlarıyla opsiyonları var tabi. 800 bin lirayla 1 milyon arasında değişik versiyonlarda fiyatlar olabiliyor. Romork dahil.
Güzel. Bu kırmızılı, o da mı satılıyor aynı şekilde?
Tabi bu 4.35 boyunda, bu 5 metre, 4.55, 3.80, 4 metre gibi değişik alternatif boylarımız var. Arama kurtarmada kullanılıyor, balıkçılıkta kullanılıyor.
Göllerde, göletlerde popüler olarak.
Göllerde, denizlerde, her yerde bunlar kullanılıyor. Deniz motorlarımız zaten bunlarla ilgili var.
Hı. Tekneler de mi size ait?
Fiber teknelerimiz var. Evet. Bu da Anıl Marin marka teknelerimiz. 4.80 ve 5.15 modeli. Bunlar da Ankara'da sattığımız modeller yoğun olarak.
Güzel. Ziyaretçiler ne soruyorlar size? Müşteriler en çok sordukları soru nedir? Fiyat mı yoksa özellik mi?
Fiyat önemli. Önce bakıyorlar, beğendikleri modelle ilgili fiyatları tabii istiyorlar. Hemen ilk sorulan sorulardan birkaçı da hani fuara özel indirim var mı?
<laughs> Var tabii ki.
Onları soruyoruz. Tabii herkes için yoğun bir şey, maddiyat önemli olduğu için tabii herkes bu soruları soruyor.